Herkese merhaba arkadaşlar. İki Maç Analiz kanalına hoş geldiniz. 26 Haziran Çarşamba günü için sizlere toplamda 4 maç hazırladım. Bu 4 maçı değerlendirirken sizlere ideal tercihlerimi paylaşacağım. Ayrıca videomuzda 6 oran üzeri keyiflik minimal değerlendirebileceğiniz bir kombin önerisinde de bulunacağım. Katıl gruplarımız var. Kısaca katıl gruplarımızdan da bahsetmek istiyorum. Bizlerle birlikte profesyonel çalışmak isteyen arkadaşlarımız kupon ve analizlerimizi beğeniyorlarsa, benim kuponlarımı görmek istiyorlarsa tamamen kasa kontrolü doğrultusunda ilerliyoruz. Kasa vurma diye bir şey yok bizde arkadaşlar. Kasa kontrolüyle ilerlediğimiz bir sistemimiz var. Zaten yıllardır bu sistemi sizlere anlatıyorum. Yıldız taktiğimiz kumbara usulü günlük al çekil yaparak kasalarımızı çoğaltarak ilerliyoruz. Tabii ki başarısız olduğumuz günlerde bile kasa eritmiyoruz. Sadece kar marjından erime oluyor ve ertesi gün yine üzerine koyarak ilerliyoruz. Eğer ki aramıza katılmak isteyen arkadaşlarımız varsa 2 maç analiz 01 Instagram hesabımız. Buradan bizlere ulaşarak sosyal içerik üreticiliği 20B yasası dahilinde IBAN yoluyla da aramıza katılım sağlayabilir. Veya e-mail adresimiz 2maçanaliz@gmail.com şeklinde buradan da bizlere ulaşarak aramıza katılım sağlayabilirsiniz. Şimdi gelelim maçlarımıza arkadaşlar. Evet, ilk mücadelemiz Slovakya-Romanya. Açıkçası bu karşılaşmayı değerlendirmeden önce puan durumuna bir göz atalım. Slovakya 3 puan, Romanya 3 puan, Ukrayna 3 puan, Belçika 3 puan. Şimdi açılan oranlara da baktığınız zaman bir gariplik görmüşsünüzdür ki maç sonu 0'a 1.90 oran veriyor Slovakya-Romanya karşılaşması için. Şimdi soru şu: neden böyle bir oran açmış iddaa sizlere? Ben şunu net bir şekilde söylemek istiyorum ki tamamen sizi kandırmaya yönelik mantık oyunu yapıyor. Yani mantıken bile sizlerin mantığına yatkın bir durum oluşacağından dolayı herkesi maç sonu sıfıra yönlendirme mantığı yapmışlar. Buradaki açılan oranlar tamamen Belçika maçıyla bağlantılı bir oran olduğunu söyleyebilirim. Yani diyor ki Belçika kazanırsa, Slovakya ve Romanya berabere kalırsa birinci sırada Belçika, ikinci sırada Romanya, üçüncü sırada Slovakya, son 16'ya kalıyor mantığı. Şimdi burada Slovakya'nın haberi var mı bu durumdan? Öncelikle bir Slovaklara bir sormamız lazım. Neden biz üçüncü sırada son 16'ya kalalım ki? Bizim oyunumuz, bizim futbolumuz Romanya'dan daha iyi bir futbol. Biz Romanya ile burada örnek amaçlı söylüyorum. Şu anki puan durumu olmasa çeyrek finalde Romanya ile karşılaşsak biz Romanya'yı yenemeyeceğiz mi? Biz Romanya'dan daha iyi oynamayacağız mı? Niye diye böyle soru gelmiyor Slovaklara. Yani Slovaklar biraz da ahmak mı? Yani burada böyle bir durumu niye kabul etsinler ki? Ayrıca böyle bir durum direkt şikeye girer. Yani öyle bir oranlar açılmış ya ne güzel el ele şey yapsınlar. Ya. El ele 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 yani 0-0 bitirelim maçı.
Yani bu zaten Belçika'nın galip gelmesi durumunda bu senaryo işleyecek. Ama şöyle bir durum olduğu zaman Ukrayna galip geldi. Ne olacak o zaman? Bütün her şey, bütün hesap kitap değişmiş olur. Futbol bu. Şimdi ben burada bu maçı değerlendirirken Slovakya futbolu az önce anlatmış olduğum gibi Romanya futbolundan daha iyi bir futbol. Ofans güçleri güçlü bir ekip. Seyir zevki veren bir takım. Romanya evet Belçika maçında cesur bir futbol oynadılar. Eyvallah. Ama 5 tane de yiyebilirlerdi. Zaten turnuvanın en beceriksiz takımı Belçika. En yani gudubet takımı Belçika diyebilirim yani. Lukaku sanki adamın üzerinde bir farklı bir şey var yani, anlayın o C ile başlayanı. Yani burada arkadaşlar tabii ki de Romanya cesur bir futbol oynadığı zaman Slovaklar da aynı Belçika modeli bir senaryoyla da karşılaşabilirler. Yani Slovaklar karşısında. Çünkü Slovakya da ofans gücü yüksek bir ekip. Yani ofansı iyi kullanan bir ekip. O yüzden burada arkadaşlar ben yorumsal bazda şu şekilde değerlendirmek istiyorum. İlk yarı sıfıra kabulüm. Bakın ilk yarı sıfır tercihi bu maçın bence kilit tercihi olacağını düşünüyorum. Çünkü haritanın geri kalan parçalarını tamamlamak adına ilk yarıdan diğer karşılaşmalardaki çıkan sonuçları da görmek isteyeceklerdir. Yani gelişecek olan bir duruma karşı kendileri de farklı bir reaksiyon maç içerisinde vereceğini göreceğiz. Yani ikinci yarı bunu daha çok göreceğimizi düşünüyorum. İlk yarı bu iki takımın maçları ne bitecek? Öncelikle ona bakmamız gerekiyor. İkinci yarı gidişatı tabii ki sağ kenarından takip edeceklerdir. Ve bu duruma göre de maç içerisinde reaksiyon vereceklerini göreceğiz. Ama şimdi Slovaklara biz bunu sorduk mu? Yani Slovakya buradaki tamamen bu senaryo Romanya'nın senaryosu olması lazım. Çünkü Slovaklara biz bunu sorduk mu? Slovaklar 3. çıkmayı istiyor mu? Bu gruptan 3. çıkmayı kabul etmişler mi? Yani Romanya'dan daha iyi bir takım olduğunu söyleyebilirim Slovakların. Neden üçüncülüğü kabul edip bir sonraki son 16'da işte diğer grupların baba takımlarıyla karşılaşsın ki? Slovaklar gelir burada gücü Romanya'yı yenmeye yetmiyor mu? Yani oyun yapılarına baktığımız zaman yetiyor bence. Şimdi bu eğer ki güç yetiyorsa burada galip gelse, Ukrayna gitse, berabere kalsa Belçika'dan grup lideri çıkıyor. Yani demek istediğim bu. Buradaki tercihim benim İlk yarı 0 değerlendirilebilir. Mantık tercihidir bu. İlk yarı 0 tercihi bu karşılaşma için değerlendirilebilir. Ama ben Slovakların gol bulacağını düşünüyorum. Yani ev sahibi 0.5 üstü. Müthiş de bir, yani müthiş demeyelim de iyi bir oranı var. İdeal kuponlara girer. Ev sahibi 0.5 üstü de ideal tercih olarak sizlere öneriyorum. Bakın kilit tercihim de ilk yarı 0. Mantık tercihi. Bunu da değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız değerlendirebilir. Ukrayna Belçika'ya gelelim hemen hızlı bir şekilde. Öncelikle bu iki takımı değerlendirmeden önce az önce Slovakya-Romanya karşılaşmasında açılan oranlardan bahsettim. Bu açılan oranlar tamamen bu maçın Belçika galibiyeti üzerine açılan oranlardır. Yani bazen arkadaşlar iddiayı değerlendirirken puan durumuna bakarak mantıksal bazda ilerlememiz gereken durumlarda olabiliyor. Aynı şu anki durum gibi. Bütün takımların 3 puanı var. Tamamen arkadaşlar stratejiye yönelik bir karşılaşma. Burada mantık üretebilirsiniz. Ama şimdi şöyle farklı mantıkların da olduğunu belirtmek istiyorum. İddaa sizi sadece kendi mantığına çekmek istiyor. Çünkü iddaa burada kağıt üzerinde Belçika'nın galip gelme olasılığını çok daha yüksek gördüğü için yukarıda maçı 0 bitme olasılığını her iki takımın son 16'ya kalma durumundan dolayı evet böyle bir oran açıyor size. Ama Slovakların bundan haberi var mı? Arkadaşlar yani burası saçma bir mantık. Çünkü sebebi şu: Slovakya 3. tamamlıyor. Slovaklar Romanya'dan daha iyi bir takım. Kendileri de bunu gayet iyi biliyorlar bence. Yani burada 3. niye ben tamamlayayım ki grubu? 3. son 16'ya kalacağıma burada çarpışırım. Galip gelirim. 1. son 16 turuna kalırım eğer ki Belçika berabere vesaire kalırsa. O zaman ne olur? Eşleşirim diğer grupların 3. takımlarıyla. Yani burada niye kendini riske atsın? Yani burada en avantajlı kısım yukarıda açılan oranlarda Romanya olmuş oluyor. Yani Romanya'da zaten bu grupta arkadaşlar Belçika zaten 1 olarak yazılıyordu. Ya Slovaklar ya Romanya şeklinde ya da Ukrayna şeklinde de bu 3 takımı değerlendirirken de zorlandıklarını gördük. Yani bir örnek veriyorum, ikinciliğe Slovakya diyen de oldu. Bazen Ukrayna diyen yorumcular da oluyor, analizciler de oluyor veya dünya kamuoyunda değişebilen bir durum. Ya şimdi burada şunu söyleyeceğim. Bu Ukrayna-Belçika maçı tamamen strateji maçı. Ukrayna tamamen avarajsal bazda arkadaşlar en son sırada. Buradaki temel boyuttaki yapacak olduğu tek şey galip gelmek. Ben galip gelirsem gruptan çıkarım modunda. Hatta Ukrayna şöyle söyleyeyim, galip gelsin. Örnek amaçlı söylüyorum ki yukarıda da bir takım berabere de kalsa veya işte maçı da kaybetse Ukrayna her türlü çıkıyor burada yani. Galip geldiği sürece son 16'ya kalıyor. Onlar tamamen bu maça galip gelebilmek adına çıkacak. Yani kazanmak adına çıkacak. Belçika'da baktığımız zaman arkadaşlar turnuvanın en, bakın en diyorum, en arkadaşlar beceriksiz, en şanssız, en gudubet <laughs> takımı diyebilirim. Belçika maçlarını izleyin. 5-0'lık 4-0'lık maçları arkadaşlar. Yani VAR'dan dönüyor. Beceriksizliklerinden atamıyorlar. Bir şanssızlıkları var. Ama pozisyon üretebiliyor. Ofans güçleri yüksek. Şimdi bu karşılaşma fikstürün en keyifli karşılaşmalarından bir tanesi. Goller yönünden sıkıntı çıkmayacağı bir karşılaşma. 2.5 gol üstü çok temizdir arkadaşlar. Ama ben Ukrayna cephesinden de gol bekliyorum. Bu maçın 1-1 bitme olasılığı son dakikalara doğru olmaz. Çünkü artık Ukrayna elinden gelen ne varsa saldıracağı için Belçika atamazsa şanssızlık olur, 1-1 tamamen şanssızlığa biter. 2.5 gol üstü gelme olasılığı çok yüksek ama Ukrayna burada arkadaşlar gol atacağını düşünüyorum. Yani bu maçın 2.5 gol üstü mü, karşılıklı gol var mı daha sağlam diye soracak olursanız karşılıklı gol var bence daha sağlam. Belçika beceriksiz bir takım ama yine bu beceriksizliğini eğer ki bu maçta bulduğu pozisyonları atarak değerlendirirse bu maç 3.5 gol üstlerine de gider. Buradaki temel boy şudur. Karşılıklı gol var cepte olduğunu düşünüyorum. En ideal tercihim. Bunu herkes değerlendirebilir. 2.5 gol üstü karşılıklı gol var şeklinde de oran arttırabilirsiniz. Gelelim millilerimize, Çekya, Türkiye. Öncelikle inşallah burada bir berabere kalarak, yani bizde şu var arkadaşlar, ben şunu anlamıyorum. Medya neye hakim olmak istiyorsa, insanları neye yönlendirmek istiyorsa oraya çektiğini görebiliyoruz. Yani sosyal medyaya bakıyorsun, haberlere bakıyorsun. Birçok yine futbol yazarı aynı bu görüşte olmasa da ama sosyal medya bir linçleme. İşte işte formayı elinden aldı, işte yeleği elinden aldı. Niye işte bunu öyle oynatmadı? Ya arkadaşlar bu ülkede zaten tek sorun şu. Siyaseti de futbolu da herkes biliyor. Ya arkadaşlar bakın, Arda'yı oynatsa adam diyor ki az bir sakatlığı var. Hani bunu niye riske atalım ki? Yani yorgunluk belirtileri vardı zaten. Belki sakatlığı biraz da böyle kandırmaya yönelik bir hamle olarak öne atmış olabilir ama Arda kendi bunu dile getirmişti zaten. Burada oyuncuyu tamamen kazanma politikası uyguluyor teknik direktör. Arda'yı oynatsa, Arda sahada sakatlansa, örnek amaçlı söylüyorum. O anlatmış olduğu gibi kasığında bir problem olsa, ilk 11'de başlasa, zorlasa, sakatlansa, nasıl oynattın sen işte Arda'yı bilmem bir şey, herkes bu sefer farklı yönden saldıracak. Yani bu yedek kulübesi muhabbeti yapmayalım arkadaşlar. Yani burada biliyorsunuz futbolu değerlendiren herkes var. Herkesin bir yorumu var ama medyaya uyduklarını düşünüyorum ben. Yani herkes medyadan bir şey alıp başka yerde satıyor. Medyadan bir şey alıyor, sosyal medyadan bir şey duyuyor, başka yerde satıyor. Ya arkadaşlar bu işleri geçelim. Milli takımımızı herkesin takımı, yani bizim ülkemizin takımı. Yani burada Arda tek bir milli takım değil. Bir ara Arda ile Hakan Çalhanoğlu'nu kıyaslıyorlardı. Ya kardeşim ne amacınız ne sizin? Bu zaten yani bayrağımızı temsil ediyorlar. Arda tek başına bizim bireysel bir sporcu değil. Bu atletizm oyunu falan değil, sırıkla atlama değil. Takım oyunu bu. O görmüş olduğunuz kadroda kim yer alıyorsa bizim bayrağımızı ve bizim takımımızı temsil ediyor. Böyle saçma sapan eleştirilerle gündemi boyuyorlar. Gündemi saçma sapan algılar yaratıyorlar. Yok işte idmanda Yeleği aldı da Yusuf'a verdi bilmem bir şey. Ne anlatıyorsun kardeşim sen? Yani bunu diyen kim ya? Orada ben herhangi bir yanlış bir şey görmüyorum. Bu normal olabilecek şeyler. Ayrıca o takımın da futbolsal bazdaki teknik direktör bazında bakacak olursak patronu o adam. Yani o adamın istediği gibi olur. O zaman şöyle yapalım. Teknik direktörü silelim oradan. Bütün 85 milyona soralım işte bugün ilk 11 ne olacak? Yani böyle mi gidecek bu sistem? Yani oranın da bir patronu var. Adamın belli bir sistemi var. Belli bir düşünce yapısı var. Belli bir oyun kimliği var. Bakış açısı var. Yani herkes ne hikmetse herkes teknik direktör bu ülkede. Yani diyorum ya, gerek yok abi böyle şeylere. Ayrıca Portekiz maçında ben evet sadece bir kez hata buldum teknik direktörde. O da şu. Kadroyu neden bozdun? Hadi Arda'yı oynatmadın sakatlığı gerekçesiyle ama ilk 11'e bakıyorsun her yeri bozduğunu görebiliyorsun. Kaleciden tut, bekten tut, orta sahadan tut. Yani her yerde bir bozma var. Yani sen galip gelmiş bir takımın kadrosunu bozamazsın kardeşim. Bozuyorsan da böyle durumlarla karşılaşabilirsin. Evet ama iyi bir futbol vardı zaten arkadaşlar. Yani tamam sadece skor üretemedik. Pozisyon bulduk. Biz net gol fırsatlarına girdik. Yani Portekiz kadar biz de gol fırsatına girdik. Kalecileri kardeşim bakın net bir şekilde söylüyorum. Uğurcan milli takımın kalecisi. Mert'i yok burada, Mert işte yok Altay. Ya kardeşim bu milli takım neye göre ilerliyor? Ben onu da bilmiyorum. Takım performanslarına göre mi? Yoksa milli maç performansına göre mi? Yani ben bunu da gerçekten anlamış değilim. Ya bakıyorsun burada bence Uğurcan'ın eline su dökecek kaleci yok. Yok Mert'miş de bilmem. Mert Beşiktaş'ta ne yaptı kardeşim? Beşiktaş her maç gol yiyordu. Yani demek istediğim şu ki Altay'a bak. Yani Altay ne yaptı? Manchester United'ın durumu ortada. Yani <laughs> delik deşikti Manchester United bir ara. Her maç 5 yiyor, 4 yiyor, 3 yiyordu. Yani demek istediğim şu arkadaşlar. Yani burada kaleci sorunumuz var. Bakın Çekya maçında, Çekya'ya bir değinmek istiyorum. Parantez açıyorum. Çekya Gürcistan ile karşılaştığı maçta 11 isabeti var. 11 isabet. Turnuvanın en çok isabetli karşılaşması oldu. Kaleye isabetli. Bak 11 isabetten bahsediyorum. Turnuvanın en çok isabet çeken takımı Çekya. Yani Gürcistan'ın kalecisinin ön planda olduğunu görebiliyoruz bu durumda. Ayrıca sonda Gürcistan'ın kaleciyle karşı karşıya kaçırmış olduğu bir pozisyon var. Onu atsa kaleci ön planda. Kaleci maçı kazandırdı. Bunu anlatmak istiyorum. Ben bu karşılaşmada Uğurcan'ı görmek istiyorum. Açıkça konuşmak gerekirse Uğurcan'ı neden koymadığını ben de bilmiyorum. Yani Mert'in performansı çok mu iyi? Altay'ın performansı çok mu iyi? Taraftarcılığı geçelim. Ben Uğurcan'ı şöyle söyleyebilirim ki evet her ne kadar lig performansında kötü bir performans olmasa da orta seviye bir performansla tamamlasa da diğer kalecilerden istatistiksel olarak daha önde bir kaleci. Milli takım bazında değerlendireceksek milli takımda kardeşim son Avrupa Şampiyonası'nda bu çocuk En çok Avrupa Şampiyonası'nda bakın en çok kaleciler arasında en çok isabetli şut kurtaran kaleciydi. Yani evet, istatistiksel bazda konuşuyorum bunu. Yani ben burada kalecimize kesinlikle bu karşılaşmada çok böyle güven duyabileceğimiz bir kaleciyle çıkmamız gerekiyor. İkincisi defansta belirli bir değişiklikte yine sahada olacağımızı düşünüyorum. Ben pozisyon üretebiliyoruz. Yani pozisyon üretmemizde bir sıkıntı yok ama beceriksizlik, işte oyuncu formu, oyuncu o an işte ki reaksiyonu, bunlar değişebilir ama pozisyon üretiyoruz. Sadece defans problemimiz sıkıntı bu karşılaşmada. Çekya baktığımız zaman ben her zaman söylüyorum, duran toplarda çok etkililer. Fiziksel bazda arkadaşlar fizikli oyunculara sahip olduğu için duran toplarda çok etkili bir takım. Duran toplar sonrası ceza sahası dışından dönen topları alıp kaleye şut çekebilme potansiyeli yüksek olan bir takım. Ceza sahasına rahatlıkla yine bizim eğer ki bu hatalar devam ettirirsek girebilen ve pozisyon üretebilecek bir takım diyebilirim. O yüzden buralara önlem almamız gerekiyor. Milli takımımızı her zaman desteklememiz gerekiyor. Sosyal medyada çıkan böyle saçma sapan garip garip yok işte yeleğe vermedi bilmem bir şey oldu onu oynatmadı bu böyle oldu gibisinden saçma sapan şeylere kapılıp da arkadaşlar siz de onların istediği gibi davranmayın. Milli takımımızı her zaman destekliyoruz. Her zaman da destekleyeceğiz. İnşallah buradan galip geleceğimizi düşünüyorum. Ben hatta beraberlik bile değil, galip geleceğimizi düşünüyorum. Öncelikli tercihim yapılan, evet biraz duygusal bazda bakacak olursak ben az önce duygusal bazda bir tercihten bahsedeceğim ama gerçekçi boyutta karşılıklı gol var. Bu karşılaşma için en ideal tercihim gerçekçi boyutta karşılıklı gol vardır. Biraz da duygusal boyutta gideceğim. Milli takımımız kazanır ve karşılıklı gol var olur şeklinde de oranı yükseltmek isteyen arkadaşlarımız, heyecanla maçı izlemek isteyen arkadaşlarımız ufaktan da değerlendirebilir tek maç üzeri. Gürcistan Portekiz maçına gelmeden önce şöyle yüksek oranlı kombinimizi paylaşmak istiyorum sizlerle. Slovakya Romanya mücadelesi, ev sahibi 0.5 gol üstü, Ukrayna Belçika direkt 2.5 gol üstü. Milli takımımız Çekya millilerimiz 2.5 gol üstü ve karşılıklı gol var. Onun yanına da arkadaşlar Gürcistan Portekiz mücadelesinde karşılıklı gol var olarak değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız değerlendirebilir. Gürcüler de bu arada arkadaşlar gayet iyi bir oyunla oynadıklarını da belirtmek istiyorum ki pozisyon üretebiliyorlar. Yani Portekiz biraz da kafası rahat olacaktır, rotasyona gidecektir ki burada bir karşılıklı gol var gelmemesi açıkçası benim için çok bir mucize olabilir. Çünkü ben Gürcülerin kesin gol bulacağını düşünüyorum Portekiz karşısında. O yüzden böyle de bir kombin öneriyorum sizlere. Aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Gruplarımızda tabii ki gelme olasılığı en yüksek misli tercihler üzerinden ilerlediğimiz için oralarda sistemli paylaşımlarımız olduğu için daha sağlamcı bir şekilde ilerliyoruz.
Aramıza katılmak istiyorsanız 2 maç analiz 01 Instagram hesabımdan, videonun başında da belirtmiş olduğum gibi e-mailimiz de var. Oradan da katılabilirsiniz. Herkese bol şans diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.